Uzun zamandır beklenen bir kış gününde, kasaba çocukları okullarından çıktıktan sonra dışarıda oynamaya başladılar. İnce bir kar tabakası yere düşmüş, kasabanın her yanını beyaz bir örtü gibi kaplamıştı. Küçük Ayaz, kar topu oynamak için bahçeye gitmiş. Karın üstünde koştururken, birden gözleri karşısında parlayan büyük bir kardan adam figürüne takıldı. Heyecanla yanına koştu. Bu kardan adam, ne sıradan ne de normal bir kardan adamdı. Ayaz'ın gözleriyle ona baktığında, kardan adamın gözleri parlamış ve ona gülümsemiş gibi gelmişti. Ayaz, bu kardan adamın farklı olduğunu hissetti. "Merhaba," dedi Ayaz. "Senin adın ne?" Kardan adam, yumuşak bir ses tonuyla cevap verdi. "Benim adım Kuzey. Siz insanlar bana böyle seslenirsiniz." Ayaz şaşkınlıkla sordu, "Nasıl konuşabiliyorsun?" Kuzey sevecen bir şekilde gülümseyerek anlattı. "Küçük bir sihirbazlık hediyesiyle canlıyım. Kardan adam olmanın yanı sıra sizin gibi konuşabiliyorum." Ayaz, bu olağanüstü anın tadını çıkarmaya başladı. Kuzey ile sohbet etti, oyunlar oynadı ve kar topu savaşları yaptılar. Zaman çok hızlı geçti. Ancak gün batarken, hava daha da soğumaya başladı. Ayaz, Kuzey'in erimesinden endişe etmeye başladı. "Kuzey, hava çok soğuk. Sen burada eriyebilirsin," dedi endişeyle. Kuzey gülümsedi ve cevap verdi. "Bu doğru ama senin sıcaklığın bana yetecek. Benim için endişelenme. Zamanı geldiğinde ben yeniden kar olacağım ve belki bir gün yine buluşuruz." Ayaz, Kuzey'e sarıldı ve ona veda etti. Eve döndüğünde Kuzey'in özel olduğu, onunla geçirdiği zamanın kendisine ne kadar değerli olduğu ile ilgili düşündü. Ertesi gün, bahçeye gittiğinde, Kuzey'in artık orada olmadığını gördü. Ancak gökyüzünde bir kar tanesi gibi dans eden bir parıltı gördü. O an, Ayaz, Kuzey'in gerçekten de tekrar kar olup onunla buluşacağına inandı. O günden sonra, Ayaz, her kış gününde bahçede Kuzey'i aradı. Belki de bir gün tekrar onunla karşılaşacaklarına inanarak, o özel dostluğunun hatırasını yüreğinde her zaman taşıdı.